Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesi iki takımın son durumlarını, form grafiklerini, sakat ve cezalı oyuncu durumlarını ve maçın taktiksel açıdan nasıl şekillenebileceğini sizler için derledik. Derbinin atmosferi her zaman farklıdır. Bu maç sadece üç puandan ibaret değildir. Taraftar psikolojisi, takımın moral durumu ve sezonun geri kalanına yansıyan ivme açısından çok kritiktir. Fenerbahçe'ye baktığımızda takım son haftalarda hem ligde hem Avrupa'da olumlu bir ivmeye sahip. Özellikle iç sahada oynadıkları maçlarda yüksek tempolu bir oyun izliyoruz. Hücum hattı formda ve gol yollarında üretkenlik dikkat çekiyor. Kanat oyuncularının verimi, beklerin hücuma katılması ve orta sahadaki tempolu oyun takımın en büyük artıları arasında görülüyor. Takımın zaman zaman savunmada bireysel hatalar yaptığı da bir gerçek. Ancak genel form düzeyi derbiden önce olumlu görünüyor. Hızlı hücumlara çıkmaları, topu kazandıktan sonra geniş alanları iyi kullanmaları ve özellikle son haftalarda buldukları goller Fenerbahçe'yi derbi öncesi moralli bir konuma taşıyor. Galatasaray'ın durumu biraz daha karmaşık. Avrupa kupalarında zaman zaman iyi sonuçlar alarak moral kazanmış olsalar da ligde yaşadıkları bazı beklenmedik puan kayıpları takımın dengesini etkiliyor. Özellikle Ajax maçında gösterdikleri direnç taraftara moral verdi. Ancak sonrasında ligde dalgalı bir grafik ortaya çıktı. Galatasaray'ın en büyük avantajı dünya çapında bir forvet olan Victor Osimhen'e sahip olmasıydı. Fakat Osimhen'in sakatlığı büyük bir problem oluşturmuş durumda. Bu durum Fenerbahçe derbisinde sahada olup olmayacağı konusunda büyük bir belirsizlik yaratıyor. Osimhen oynayamazsa Galatasaray'ın hücum gücü büyük ölçüde azalacak. Galatasaray'da bunun yanında bazı önemli oyuncuların da sıkıntıları bulunuyor. Singo'nun arka adalesinde problem olduğu belirtiliyor. Mario Lemina'nın durumu da netleşmiş değil. Bu iki oyuncunun eksikliği Galatasaray'ın özellikle orta saha ve kanat dengelerini olumsuz etkileyebilir. Galatasaray zaten Şallay'ın kart cezası nedeniyle bir oyuncusunu kaybetmiş durumda. Tüm bu eksikler takımın oyun planını doğrudan etkiliyor ve Okan Buruk'u değişiklik yapmaya zorluyor. Fenerbahçe cephesinde de bazı oyuncular için soru işaretleri var. Özellikle Sebastian Szymański ile ilgili gelen sakatlık haberleri takımın orta sahadaki dengesini etkileyebilir. Szymański'nin sakatlığının ciddiyetine bağlı olarak teknik heyet derbi planında bazı değişiklikler yapmak zorunda kalabilir. Fakat genel olarak Fenerbahçe kadro bütünlüğü açısından Galatasaray'a göre daha avantajlı görünüyor. Taktiksel açıdan bakıldığında Fenerbahçe'nin kanatları aktif kullanacağını öngörmek güç değil. Beklerin ileri çıkması ve kanat oyuncularına yaratılan alanlar, Fenerbahçe'nin atak çeşitliliğini artırıyor. Galatasaray'ın kanat savunmasında yaşadığı eksikler düşünüldüğünde Fenerbahçe'nin bu bölgeyi zorlaması beklenebilir. Orta sahada yapılacak baskı ve hızlı geçişler maçın kilit noktalarından biri olacak. Galatasaray açısından ise Osimhen oynarsa baskıyı bölüp savunma arkasına atılacak topları değerlendirmesi maçın kaderini belirleyebilir. Osimhen oynayamazsa Galatasaray'ın hücumda üretkenliği azalır ve topu rakip ceza sahasına taşımakta zorlanabilir.
Galatasaray'ın duran topları etkili kullanması, ikinci topları toplaması ve oyunu genişletmesi önemli faktörler olacak. Fakat mevcut sakatlıklar ve cezalar Galatasaray'ın oyun planını hayli zorluyor. Genel duruma baktığımızda Fenerbahçe şu an için daha derli toplu ve daha formda bir görüntü çiziyor. Galatasaray ise hem sakat oyuncular hem de son haftalardaki performans dalgalanmaları nedeniyle derbiyle daha belirsiz bir atmosferde giriyor. Skor tahmini yapmak her zaman zor olsa da sahadaki eksikler ve takımların mevcut formu göz önüne alındığında Fenerbahçe'nin sahaya bir adım daha avantajlı çıktığını söylemek mümkün. Tüm bu faktörleri topladığımızda teknik, taktik ve psikolojik açıdan Fenerbahçe'nin daha avantajlı olduğu bir tablo karşımıza çıkıyor. Ancak futbolun doğası gereği hiçbir sonuç garanti değil. Derbilerde geçmiş form grafiği çoğu zaman önemini yitirir. Saha içindeki mücadele, motivasyon, fiziksel güç ve anlık hamleler belirleyici olur. Bu nedenle her ne kadar Fenerbahçe bir adım önde görünse de Galatasaray'ın maça nasıl başlayacağı, ne kadar reaksiyon göstereceği ve oyuncuların ne kadar istekli olacağı sonucun yönünü tamamen değiştirebilir. Sonuç olarak bu derbi yüksek tempolu, zaman zaman tansiyonun yükselebileceği, iki takımın da risk alabileceği bir karşılaşma olacak gibi duruyor. Futbol severleri heyecan dolu bir mücadele bekliyor. Fenerbahçe oyun planını sahaya yansıttığı takdirde avantajlı taraf olabilir. Galatasaray ise sorunlarına rağmen dirençli kalabilir ve bireysel kaliteyle oyunu bir anda tersine çevirebilir. Kazananı belirleyecek olan şey, sahada hangi takımın daha kararlı ve daha konsantre olacağı olacak.